Şimdi uyandım. Gerçekten zor oldu bu saatte uyanmak. Hazırlanmak için yarım saatim var. En zoru saçım olacak. Hemen saçımdan başlıyorum. Ne giyeceğimi, Mini'nin çantasını falan filan her şeyi ben dünden yaptım. Ay çok kolum ağrıdı. Ben makyajla devam edeceğim. Saçım makyajımı yapıp geleceğim. Çok seviyorum. Mini'nin saçlarını tarayacağız. Öyle hazırlanacak. Bir tane incili kolyesi var. Üstünde de Mini yazıyor. Onu takacağız. Ne bakıyorsun öyle? Çok güzel oldu. Biz 10-15 dakikaya çıkmış olacağız. O zamana kadar biraz uyuyayım. Şimdi set alanına geldik Mini ile. Biz biraz geç kaldık. Set başladı. Şurası tam Mini'nin koşmalık bir yeriymiş. Beğendim burayı çok. <laughs> Hadi koş setine. Normalde tabii benim ofiste başka bir işim var ama o set günleri ofiste kimse olmadığı için ben de sete geliyorum. Gelmişken de boş durmayayım diye sosyal medyaya bir şeyler çekiyorum. Aa, Mini ağlıyor şurada. Şimdi ben biraz sete gidip bir şeyler çekeceğim. Mini de o sıra oyalansın diye ona bir kemik. Biraz seti gezdireceğim. Tuvalet karavan şeklinde. Size tuvaletin içini de göstereyim. Sete geç geldiğim için kahvaltıyı kaçırmıştım. Ya sabah 6'dan beri ilk defa bir şey yiyip içiyorum şu an.
Takım çekeyim mi?
Red Bull var mı? Muz yiyecek misin? Setteki ekibin yaka kartları geldi. Tabii ki de kimin yaka kartı var? Mini'nin.
Etiketi sen mi yaptın Good Boss?
Aha. Birkaç tane story paylaştım, videolar çektim. Şimdi Mini'ye burada mama yedirmeye çalışıyorum ama tabii ki de yemiyor yani. Böyle bir ortamda niye mama yesin?
Bir yandan telefondan Reels yüklüyorum. Bir yandan şu kamerayla küçük videolar çekiyorum. Bir yandan bu kameraya video çekiyorum. Açlıktan ölüyorum. Şimdi öğle yemeği arası verildi. Ben sıra azaldıysa yemek alacağım. Mini tabii ki benle geliyor. Bunlar da yemekler.
Anladın mı? Zaten
Çok açım. Of, çok video çektim ya. Yarına çok edit işim var. Şirkete de çok video çektim. Bir sürü story hazırladım, paylaştım. Şimdi şirket hesabında birazcık mini yapacağım. Annem, ben bu kızı çok seviyorum. Uslu kızım. Uslu kızım benim ya. Ya canım bebek mi? Gel kızım. Gel. Aşkım. Arkadaşlar, running lunch saatiymiş. Herkes yemeğe gitmiş. Ben görmemişim Mini ile fotoğraf video çekerken. Şimdi oraya gidiyoruz Minişko'yla. Ay, <laughs> düşüyordum. Alo. Gece hazırlıkları başladı sette.
Şey sökeyim.
Artık hava karardı. Ha, ne?
Kayda girdin mi?
Ne söyle? Girdi.
Ha.
Ne?
Bayağı yüzün karanlık kalmış gözüküyor.
Evet, gözükmüyorum. Bir herhalde 2 saatimiz daha var Mini kucağımda. Üşüdüğüm için evin içine girdim Minişko'yla. Mini de şurada. Burada oturacağız. Artık setin bitmesini bekleyeceğiz. Bak. Duyuyor musun Mini'yi? Paydosu verdik. Setimiz bitti. Minişko ile eve geldik. Mini sette bir tane arkadaş edindi. Set için kiraladığımız evin köpeği. O da çok güzel bir köpekti ama köpeği çağırıyorum, çağırıyorum gelmiyor. Çağırıyorum, çağırıyorum gelmiyor. Ne yabani köpek, korkak köpek falan diye düşünüyorum.
Tam çıkarken sahibi geldi işte, köpekle konuştu. Köpek Rusça biliyormuş, Türkçe bilmiyormuş. <laughs> Ay, o yüzden anlamıyormuş beni köpüş. Neyse, bunu fark etmiş olduk. Ve böylece günü artık bitiriyoruz ve ben uyuyorum. Hoşçakalın.